<laughs> Havada vurdum. Havada vurdum.
Anam avradım olsun ikinizi de vuracağım. Ondan sonra göreceksiniz Sabri abiniz nasıl bir delikanlı diye.
Abi. Kanka.
Orospu çocukları nasıl iki kişi gelmişler?
Kanka bir tanesi saklan görünmezlik içmiş gelmiş.
Adam zaten bırak lan.
Hadi dok.
Bırak lan adamı.
Abi. Kanka. Ee, bende kaç? Oğlum kanka al şunu git ya. Oğlum yeter bak, çok fazla zümrüt var bende.
<laughs> Oha.
Geldi geldi.
Elmasa gidiyor bak. Bak bak bak. Abi niye tutmadı be?
Giderken düşüreceğiz. Baba nereye gidiyor?
<laughs>
Abi şerefsizlik atmayı unutmuyor ya. Ben bile unutuyorum.
Ee, İbrahim e, yardım. Biri daha vardı.
Tipini sikerim senin. Tipini sikerim.
Biri daha vardı.
Gördüm gördüm. Tipini sikerim seni. Çıkart oradan o kafanı bir çıkart. Çıkart o kafanı. Gel sen de gel. Gel gel. Gel çekinme gel. Vallahi gel. Lan.
Nerede lan?
Oğlum.
üç yüz altmış dönüyoruz adamla.
Adam. Evet gençler, bugün <clears throat> e, Arda ile beraber bir Bedwars girdik.
Abi bu
E, yatağımız kırıldı. Biz de Arda ile oyunu dağıtmaya karar verdik. Agacım bir bahseder misin? Neler yaptık bu oyunda?
Ee, arkadaşlar biz oyunu yok ettik. Çok kötü oldu. Yani oyunun halini görüyorsunuz.
Şöyle on enderencisi falan. Bayağı bir G G yaptık oyunu.
Aynen. İbrahim'in envanterini görüyorsunuz. Yok oluş.
Abi adamlar adamlar yalnız oyundan çıkacaklar ha.
Oğlum bunlar ne yapıyorlar ha?
Sonda yalnız bence bunlar adalarından çıkmayacaklar. O adamı...
Keseriz. Golemleri oklayıp deviririz abi. Sonra gidelim biz yok ederiz.
Aynen öyle. Şimdi ben bayağı bir golemleri okladım hocam. Şöyle gömeyim.
Şu golemi, şuradaki golemi indireyim ben hemen direkt.
Hop. Hop. İndirdim.
Tamam. Biri gitti. Abi bir sallıyorum adamın dört kalbi gidiyor.
<laughs>
Duruyorum abi.
Aha okum bitti Arda. Sal bir saldırı yapayım mı?
Ciddi misin? Beraber gitsek alır mıyız?
Hadi e, dur bekle. Şu golemi indirebilir misin?
Nerede?
Burada golem var bak ön tarafında. Dur bekle, ben bir adadan hemen şey alayım da geleyim ya.
Ben buradan göremiyorum.
Şuradan Ender Pearl atarak.
Bak, pezevenk beni şey yapıyor ha. Beni okluyor.
Hmm. Tamam, bir altmış dörtlük daha ok aldım. Kaşındınız.
Sen onu tuttur, oyunu bırakıyorum.
Abi köşede aa golem atıyor.
Aa,
Attım golemi bir tanesinde. Arda da atıyoruz. Dur dur ben bir yavaştan gideyim hele.
oğlum bunlar şu an... İbrahim yavaştan mı?
<laughs> Kanka fark etmediler.
<chuckles>
Arda fark etmediler.
Yavaş halinde.
Allah çarpsın fark etmediler. Arda oklanıyorum. Oklanıyorum. Adama bak, adama bak, kafayı yedi, kafayı yedi. Attım bunu, attım bunu. Arda düştüm.
Düşme. Ender incisi at bir şey yap oğlum, ne düş?
Attım, attım. Attım.
Aa! Ben golemleri atıyorum aşağı. Oğlum eğlenmesi çok zevkli lan.
Adamlar da yalnız bayağı basmış ha.
Basmışlar. Şu golemleri in... Aa, adam sudan tırmandı geldi.
Oha manyak herif. Dur onu ben atacağım. Onu attım ben.
Şu golemi de attım.
Hocam geldim.
Ya at da şunu aşağı. Bitir şunu. Tamam, bu da gitti. Abi yazık lan. O tek mi kaldı?
Gel gel. Evet evet.
<chuckles>
Okla öldür, okla öldür. İşkence, işkence.
Tamam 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 oklayalım gel. Dur hatta elle bırak ya, ne dert ediyorsun oğlum bu kadar?
İşkence, işkence. Yok elle ölmez. Şimdi kaçar, sıkıntı çıkartır.
Yine nereye gidiyor?
Düşer. Hadi düştün kardeşim.
<chuckles>
Görüşürüz.
Abi yazık ya.
G G. Evet gençler, daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın.
Kıyamam.
Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere ve de bay bay. Aga sen bir şey demek istiyor musun?
Görüşürüz.